Yaptığım bir hatayı yanımdaki üç arkadaşım beni savunur bir şekilde karşı tarafa yani kameraya karşı savunacak. Bunu izleyeceğiz.
Bugün yaptığın kombin o kadar kötü ki, kötüymüş ki sokaktaki herkes sana dönüp bakıyor ve gülüyor. Seni savunmamız lazım.
Allah.
Ben soruyu okurken savundum bu arada.
Zihinsel engeli var.
Abi yok
Ha, ha, pardon ya ben yine o, o kadar yanlış anlıyorum ki.
Polise mi ödeyeceksin?
Evet.
Polise böyle diyecek.
Ya çok da umurunda.
Hoca, hocaya, hocaya.
Polise o zaman ş- neyse videoda yayınlayamayız ya.
Hoca etmiyor ki polis ediyor.
Benim evleneceğim kişiyi bildi be. Hem de 11 yaşımdayken ben.
O nasıl oldu ya?
O nasıl oluyor? Benimkini bilemedi diyecek patladım mesela. Parası neyse iade edelim.
Aşkım bize bu.
Ben güzel savundum ya.
Hiç yalan söylediniz mi tarot bakarken?
Hatta o kadar kötü giyindim ki size bak ya bana bakmaktan size bakmazdım yani.
En iyi savunmalar.
Beni rezil ettiniz.
Adam ben de giyinirdim dedi.
Ben giymezdim dedim ona takılmadım yani.
O giyinmiyor.
Merhaba arkadaşlar, Meryem Doğan kanalına hoş geldiniz. Bugün bizlerle Beytullah ve Merve Hanım var. Ve Meryem Hanım zaten kanalımızın sahibi. Ölümüne Kankayız adlı oyunumuzda sizlerle birlikteyiz. Oyunumuzu kısaca özetleyeyim ben sizlere. Şimdi yaptığım bir hatayı yanımdaki üç arkadaşım beni savunur bir şekilde karşı tarafa yani kameraya karşı savunacak. Bunu izleyeceğiz. Topu Merve Hanım'a bırakıyorum.
Hatalar çok güzel arkadaşlar. Savunacağız yani birbirimizi.
Hadi bakalım.
Ölümüne.
Tabii.
Savunmak zorunda mıyız?
Ama ölümüne yani. Evet zorundasın yani.
Ha, tamam.
Elimizden geldiğince.
Kamerayı izleyiciyi ikna etmeye çalışacağız.
Yap.
Tamam.
Masum olduğumuza dair.
Tamam.
Okey?
Okey.
Tamam. İlk hatayı kim yapsın?
Meryem Hanım yapsın ya.
Ben yapayım ya. Ben çok yaparım zaten.
Sen mi yaparsın? Tamam. Bugün şu an kız arkadaşının doğum günü.
Hı hı. Hı hı.
Sen unuttun.
Hı hı.
Şu an burada canlı yayındasın.
Hı hı.
Kız arkadaşın şu an seni izliyor.
Hı hı.
Savunacağız.
Ya kanka ne yapsın? Ekmek parası ya. Gitmesi lazım ya.
Bu mu?
Evet.
Ben kız arkadaşı olsam ikna olmam.
Ya bir sus sen de sus.
Sen, sen ikna et, muhalif olma artık sen bir şey ya.
Ha pardon. <laughs> Pardon. Ya bunun parası daha önceden bize ödenmişti. Bu paraya mecbur hani sözleşmemiz yapıldı. O yüzden gelmek zorundaydık. O yüzden geldik.
Ya canın içi. Akşam seni çok güzel bir yemeğe çıkartacak. Onu bekliyor aslında. Sürpriz hazırladı. Biz konuştuk değil mi dün?
Evet, evet.
Evet evet tabii ki.
Dün konuştuk. Biz aslında sürpriz hazırladı sana.
Oradaydık.
Hatta hediyeni seçtik önceden gelip al diye. Yani bu böyle şeyler yaşandı dün.
Tabii.
Hep birlikte seçtik falan hani. O yüzden şimdi sen arkadaşlarını ailenle vakit geçir istiyor. Bütün akşamını seni meşgul etmek için harcayacak.
İnanılmaz bir açıklama.
Ya akşam halı saha maçı varsa?
Abi o, ona girme.
Merve Hanım'ı seçiyorum ben. Seçme şansı var mı?
De. Seç.
Sizi seçtim ya. İnanılmaz iyi savundum.
Ha öyle bir olur mantıklı.
Hadi seçsin.
Tamam.
Aynen
Bravo.
Merve Hanım
mantıklı.
Ölümüne kankayız.
bir puan. Kaybeden Berk'in storiesini kendi storiesine ekler.
Bir, yeter artık. Kaybeden story atıyor.
Yine bize bir şey olmuyor.
Yine Berk'in story dolaşıyor.
Bir şey diyeceğim çok mantıklı.
Yani bir saat daha ekleniyor.
Bir dakika, bir dakika.
Ben kendi story'imi ekleyeceğim pek kaybedersen.
Kazanırsam, kazanırsam da kaybedeceksin. Üçümüz de aynı story'den atacağız.
Kabul etmiyorum.
Hadi et.
Ben de kabul etmiyorum. Ben yüzüm benim yüzüm var. Kabul etmiyorum.
Ha biz Berk'i mi atacağız?
Hayır.
Evet.
Üçümüz de farklı farklı aynı şekilde atacağız. Ama kaybedersen üçümüz de senden bahsedeceğiz.
Ben sileceğim ki bir saat.
Hayır işte silemeyecek.
İşte bir saat daha uzuyor.
Kabul et.
Yok yok ya.
Etmiyorum.
Kumar oyna.
Etmiyorum. Ne gerek var?
Üçümüz de bu story'den bahsedeceğiz zaten.
Ben intikam duygusu olan bir insan değilim.
Şu an SS aldım.
Kabul etmiyorum.
Ben kendi story'imde bahsedeceğim zaten bundan.
Atabilirsin sabaha kadar atın.
Ya.
Beş gün boyunca arda arda atın.
Seni de etiketleyeceğim.
Kabul etmiyorum. Ben onun bir saatten fazla durmasını kabul etmiyorum.
İsterseniz oyuna dönelim.
Sevgilinin de olduğu WhatsApp grubuna yanlışlıkla eski sevgilinden bahsettin bir mesaj attın ve grupta biz de varız.
Nasıl savunacağım?
Savunalım.
Savunun. Bunu nasıl savunacaksanız bu ahlaksızlığı.
Bir de yaptı ben yaşadım bir de bunu yani.
ya saçmalama be.
Savunamadım. Hala onu seviyor derdim ben. Bu,
Ama
Saçmalama.
ya bu savunma kızı
savunmuyorsun.
Bu, bu hiç savunma olmuyor şu an.
savunmuş oluyor. Ben mallık yine tuttu benim. E, pardon.
Ne yazabiliriz?
Ne ya da ya
Ay ne, ne söyleyebiliriz?
Düşünüyorum şu an.
E Ben savunamam açıkçası.
Ben ben direkt şunu söyleyebilirim. Ben çok mu iyi bir yalancıyım ya?
Evet.
<laughs> Şunu söyleyebilirim. Evet. Benim en yakın arkadaşım aynen öyle. O isim ya hani.
bravo. Ama ne
Bunu diyebilirim
Ha
yazdım mesela?
yani.
çevirebilirdin.
E, çevirebilirim. Yazdığı şeye göre ya o o kişi değil benim yakın arkadaşım. Bundan bahsediyor falan.
Ben de şey derdim. Aa bu kızı nereden buldum? Ben bu kızdan yıllardır deli gibi hoşlanıyorum.
Nisa da varsa
Ha üstüne alınırdı.
Full topu benim üstüme. Ya şu an yok oğlum Nisa ortada.
Bu da olabilir ya.
Ben topu üstüme alırdım yani anladın mı?
Bu da olabilir. Bu da olabilir.
Ay ben hiçbir şey bulamazdım ama sizin söylediğiniz şeylere devam ettirirdim.
Ne abi savun. Devam ettirirdim.
Geri sarıyor sonra.
Evet. Devam ettirirdim.
e, Meryem Hanım siz?
Ben savunamam.
Helal olsun be.
Nasıl da?
Olsun be.
Çok dürüst biliyor musun?
Hayır.
Gerçekten o olabilir yani kanka.
Yine şerefsizim ben değil mi?
Ya hayır. Bunda savunacak bir şey gelmiyor aklıma yani bilmiyorum ama onların söylediklerine devam ettirirdim. Hani ortada bırakmazdım.
Evet ya Beytullah haklı. Bayağıdır bana da
Evet, aynen.
Ha.
söylüyordu zaten falan tarzı.
Evet, evet. O şekilde.
Tamam ben Beytullah Beytullah çok
Topladık bunu da topladık ya.
Güzel güzel ya.
güzel üstüne almasını çok sevdim.
Direkt aldı.
O yüzden Beytullah seçiyorum.
Adam ya.
Ben de seçerdim Beytullah evet.
Ölümüne kankayız.
Bugün yaptığım kombin o kadar kötü ki, kötüymüş ki aslında öyle bir şey asla yaşanamaz ama sokaktaki herkes sana dönüp bakıyor ve gülüyor. Seni savunmamız lazım.
Allah.
Ben soruyu okurken savundum bu arada.
Zihinsel engeli var.
Abi, görmeden
Ha, ha, pardon ya ben yine o, o kadar yanlış anlıyorum ki. Meryem Hanım mı değil mi bu? Doğru doğru. <laughs> Ben başka birini savunacağız sandım ya. O yüzden duygusal girelim diyecektim.
Kör deseydin gözü kapalı giyindi.
Duygusaldan yani bağlarız diyecektim.
Hayır kör deseydin görmeden giymiş.
Yüzde kaç?
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Karıştırdım vallahi karıştırdım. Başka biriymiş gibi savunuyoruz sandım ya.
Bu da diyor ki yüzde kaç?
Sen yüzde yirmi ya çok bir şey yok.
Yüzde yetmiş araba alabiliyoruz da indirimde.
Ha.
Bunu savunamam ben ya. Ne diyeceğim ki?
Nasıl savunamazsınız
Ya kısa kısa
Ben savunurum ya.
ya?
yapma.
Şöyle savunurum. O kişiye direkt derim ki 100 bin lirasını iddiaya girmişti.
Savunursun.
Kimseye söylemezsen bu konuyu 10 bini senin.
Abi çok iyi. 10 bin lirayı Meri'den alacaksın değil mi?
Ben arkasından telefonla çekiyormuş gibi yaparım.
Aynen öyle.
Mantık. Arkasından kamera falan çekiyor gibi yaparım.
Sen var çok şeytani bir insan olmaya başladın.
Bence benimki çok iyiydi.
Evet iyiymiş.
İyiydi. Aynen.
Evet sizin?
Ben de aynen kamera fikri bence çok iyiydi. Ben de set ortamı yaratırdım hemen o an.
Ben de kötü giyinirdim.
Ben giyinmezdim.
Ben de kötü giyinirdim. Mantık.
Destek.
Ben Beytullah'ı seçiyorum arkadaşlar.
Hatta o kadar kötü giyinirim ki size bak ya bana bakmaktan size bakmazdım bile.
En iyi savunmalar.
Beni rezil ettiniz.
Adam ben de giyinirdim dedi.
O giyinmiyor.
Ben giymezdim dedim ona takılmadı neden?
Evet ilk dikkati o çekecek.
Normalde de giymez zaten ya çok bir şey.
Tamam tamam.
Beytullah'ı seçtim bu arada.
Okey.
Yapma ya.
Kamera karşısındaki kişiyle uzun süredir aşırı derecede küsüm. Ben hata yapmışım ona.
Tamam.
Küsüm kamera karşısındaki kişiyle.
Tamam.
Siz barıştırmak istiyorsunuz beni.
Hata yapmışsınız ama.
Evet, ha- bayağı çok aşırı büyük bir hata yapmışım yani.
Basbariz belli. Ee, Merve çok kötü bir dönemden geçiyordu. Bize de çok yanlışlar oldu ama bir şekilde affettik ve şu an çok iyi bir ruh halinde. Bence bir şans vermelisin.
Büyüklük sende kalsın. Sen bunu hak ediyorsun derdim.
O daha kötü. Ben daha iyi bir şey söyledim.
Bilerek sen işte iyi sende kalsın diye böyle bir şey yaptım.
Ya.
Geceleri ağlıyor.
Çok iyiydi.
Geceleri ağlıyor sessiz sessiz derdim. Çok üzülüyor, çok
Ah.
Dramdan girdi.
pişman.
Aynen.
Onun için mi?
Lütfen evet, lütfen affet.
Dramdan girdi.
Bizim de beynimizi yedi.
Geceleri ağlatıyor bizi. O kadar.
Ha, evet. O derece.
Bir de üstüne al.
O derece yani canım.
Helak olduk, bittik.
Hmm.
Aynen damat.
Kiminki? Beytullah falan.
Bilmiyorum ya.
Bana sardın ya.
Geceleri ağlıyor okey.
Benim abi ya.
Bence bu ya.
Ben full en iyisi. Ben yok ben kendiminkini seçtim.
Sen ama üstüne bizi de ağlatıyor dedin. O yüzden seni seçiyorum. Bizi bile ağlatıyor dedin ya.
Yine bir şey söyledi. Sonuna kondu üstüne ya.
Ben <laughs> çöktüm aldım onu.
Evet. Bir iş başvurusunda bizi referans göstermişsin.
Hı hı.
<laughs> Ama hiçbirimize haber vermemişsin. Bizi aradılar şu an.
Yaşandı zaten. <laughs> Yok yok yok. Tam aradılar okey.
Aradılar. Evet. Nasıl savunuruz? Ben dedim ki aa hmm.
İşine çok sadıktır, çok güvenilir, çok çalışkan, sorumluluk sahibi, sorumluluk almaktan kaçınmaz, dakiktir.
Derdim abi bayılacak şu an. <laughs> Hiçbir özellik yok.
Bu şekilde anlattım. Gözünüz kapalı güvenin.
Hiçbir iyi özelliğini geliştirmemiş.
Harbiden. Harbiden.
Anadolu cahil.
Ben de aynısını söylerdim ya. Bir düşünmeye gerek yok. Bu şekilde bir savunma yapardım ya.
Öyle öyle. Meryem Hanım inanılmaz konuştu ya.
Aa, ben ben derdim ki siz nasıl ulaştınız ya? Biz ulaşamıyoruz ona. O kadar başarılı ve meşgul ki. Nasıl yani?
Yine bir şey dediler aldılar ya.
Şaka mı?
Deon. <laughs> Merve Hanım.
Değil mi? Ben ben de onu seçerim.
Çok egomu çok iyi okşadı şu an çünkü. Berk sokakta biriyle kavga etmiş.
Hı hı.
MMA lisansını iptal edecekler. Etmemeleri için hoca ile konuşmamız gerekiyor.
Ya sorduğun soruya bak be.
Anasına küfretmiş.
Evet, Berk'in ailesi çok hassastı ve Berk'in ailesine doğru tahrik olduğu için elinde olmayan sebeplerden.
Ağır tahrik var. Evet yani. Ya ona, ya öyle değil.
Ya savunmamız gerekiyor. Biraz öncekiler öyle miydi yani?
Kanıtlan, kanıtlı, ha, kanıtlan, kan- kanıtlanabilir bir şey değil mi?
Evet, ailesi annesine küfür etmiş.
Yok yok kanıtlamayız. Aynen.
Belki de gözü dönmüş.
Olmuyor öyle ya.
Yani annesi de lisanstan daha önemli olduğu için.
Siz şu an beni yaktınız abi. Gitti. Ha, yargılanıyorum şu an.
Olmuyor değil mi?
Olmuyor.
Hayır hayır oluyor.
İlk vur, o vurdu diyeyim bir şey değil ama Allah Allah be.
Hayır ilk zaten o vurdu.
He, savunma gibi.
İlk zaten o vurmuş.
O vurmuş.
Ama ama savunacağımız şey ilk senin vurduğun durumda seni nasıl savunur?
Evet. Ya takip etmiş gelmiş bir de o kadar. Düşün yani. Sadece kasiyerde sıra önüne geçti diye.
Oha o kadar adam değil.
Anladın mı? <laughs> Detay vereyim azıcık yanıma.
Doğru.
Kamera var orada olmaz. Siz
Ya arabayı park edecekmiş Berk.
Evet.
Önüne kırmış adam. Bir de üstüne camdan böyle
Ha bak işte ahlaksız ya.
Sen ne yapıyorsun?
küfürler etmiş.
Adam değil ya.
Cart curt demiş.
Evet küfürler etmiş bir
Bu da
Evet evet.
de üstüne.
inmiş.
O yüzden affedin onu.
Heh, aynen.
Lisans onun için çok önemli.
Savunma.
Evet.
Hayatında bir anahtar.
Saç.
Evet.
Polise mi ödeyeceksin?
Tabii evet.
Polise
Ya çok da umurumda.
Hoca, hocaya, hocaya.
böyle diyecek. Polise o zaman neyse videoda yayınlayamayız ya.
Hoca etmiyor ki polis ediyor.
<laughs>
Onu ben de düşündüm.
Ufak bir çorba içi.
Ne savunamadınız pek ama.
Evet ya olmadı.
Şu an patladık yani.
Aa.
Yani böyleyiz.
Sen gittin.
Aslında vuran Arda'ymış derdim Bravo.
Ha bravo.
Arda'nın dostu kabarık zaten o da.
Aa,
Seçemiyorum hiçbirinizi ya açık söyleyeyim. Patlattınız beni.
Harbi mi ya?
özür dileriz.
Patlattınız maalesef.
Ya.
Bravo güzel soru.
Ne yapalım?
Bak patladık.
Ama güzel ama aynen patlayacağım.
Nereye bir hata bulmamız lazım.
Her şey dört dörtlük olacak değil.
Çok basit. Sizin tarotunuza güvendim ama dediğiniz hiçbir şey olmadı diye boşu boşuna karımla boşanmış oldum.
Benim evleneceğim kişiyi bildi be. Hem de 11 yaşımdayken ben.
Nasıl oldu ya?
O nasıl oluyor? Benimkini bilemedi diyecek patladım mesela.
Savunun. Çok kritik bir soru harbiden.
Evet, güzel bir soru.
Savun.
Bu arada gerçekten şunu söyleyebilirim.
Yanlış tarot bildi, karı boşandı.
Gerçekten bakıyor arkadaşlar. Ben de inanmamıştım.
Buradan Meriastroo reklamı.
İnanmamışım, hiç inanmamıştım. Şimdi benim e, Mary'e tarot baktırmadan 3 gün önce biriyle görüşmem oldu. Ama ben bunu hiç kimseye söylemedim. E, çünkü söylemememin sebebi de şu, işte eşimle muhtemelen bir işte kaos içerisine girecektik ne yapacağımıza dair. Çünkü şöyle bir e, durum var. İngiltere'den bir iş teklifi aldım ama eşim benim İngiltere'ye taşınmak istemiyor. Ve ben bunu kimseye söylemiyorum. Adamı da bekletiyorum. Ve Mary kartları açtı böyle dedi ki Avrupa yeni bir iş gidiyorsun aşkım.
Başta yapın. Asya. Yeni bir...
Gidiyorsun aşkım falan. Ben şok tabii. E, Ama gerçekten hiç kimse bilmiyordu. Hatta onda dedim ki oha yani abart. Nasıl bilebildim falan. Sonra dedi ki yani evet sen gidiyorsun sen gitmek istiyorsun ama eşinle alakalı durumlardan dolayı yani bir tur bekleteceksiniz falan dedi. Sonra gerçekten hatta onunla ilgili, onun da istemediği şeylerle ilgili durumlardan dolayı şu an bekliyoruz yani.
Yani kadın boşandı ama sonuç olarak.
Biliyor abi ama.
Ha, okey. Ya, tamam, ben hala olaydı.
Kadın. Ama benim şu an bildiğimi.
Biliyor yani ne yapayım?
Biliyor.
Ben de
Ama
Tam kadına,
biliyorum.
Ben de
bilemediği senaryoyu düşündük biz.
bir kadına karşı savunur musun?
manipüle ederim ya. Ya siz verdiğiniz bir bilgi yanlışmış bakın böyle böyle diyor Mer- Meryem Hanım. Siz başka bir şey söylemişsiniz. Orada bir yanlışlık olduğu için bilemedi. Tekrar baksın, tekrar bir görsün. Orada zaten öğrenecek ne yaptığını. Onu söyler.
Yok kötü. Dur bir saniye.
Toparlar. Bence bu.
Meryem Hanım orada size tarot bakarken aslında size değil de sizin ikizinize bakmış.
Allah be saçmaladın gittin ya.
Saçmaladım.
Heh.
Öyle saçmalayasım geldi amına koyayım.
İkizini kadın bilmiyor mu?
Meryem Hanım değil ikizi bakmış size tarot.
İşte bu cevap.
O da saçma.
Allah sizi kahretsin. Ben işimi gücüme teslim ediyorum, emanet ediyorum ya.
Herkes saçmalıyor.
Parası neyse iade edelim.
Aşkım biz reklamı çok iyi yapıyoruz.
Ben güzel savundum ya. Hazır etlik yaptı. Ben daha iyi savunmadım ya. Bana bir şey diyemezsiniz bence.
Geri evlendiririz sizi.
Abi ya.
Evlenince kocayı buldum. Koca ayarlıyorum ben.
Hayır buldum. Eğer devam etseydi bu evlilik seni öldürecekti.
İstiyorsan devam et.
Çok iyi. İstiyorsan devam et.
İstiyorsan git devam et.
Senin iyiliğin için konuşuyorum.
Çok iyiydi ya. Kadının şiddeti hayır bu arada buradan.
Gel bravo. Bravo.
Abi ben beğenmedim bu arada.
Bravo.
Ne, ne
Na ne diyelim Allah için ya.
Nasıl beğenmedin daha ne yapalım
saçmaladın ya?
Bulamamışsınız, parayı almışsınız kadını ne yapalım şimdi?
senin için? Parayı iade etmemek için adam mı öldürelim şu an?
Batırmışsınız ortalığı zaten.
Hayır, parayı iade ediyorum ama mesela falı baktırdı.
Tamam.
Yani bak- tarota baktık. Bana gelmiş iki gün sonra diyor ki ben memnun kalmadım. Ona etmem.
Ne demesi lazım?
İki gün Ay niye edeyim ki? Ben emek verdim ona. Yarım saat 45 dakikamı verdim. İki gün sonra diyor ki şu ee,
Hmm. Hmm.
Haklı.
etmem yani. İstediği yerde şikayet etsin.
Tamam.
O zaman savunmaya ne gerek var ya?
Çünkü gizli saygı.
Bize de laf etmeyin.
Hayır ama şu an dediğin şey kadın boşanmış. Ben bu duruma gelmemesi için zaten emek veriyorum.
Tamam.
Evet.
Tabii.
Ama eğer bu duruma geliyorsa da daha büyük bir şey gelecek başına diye sen bunu yapmış olabilirsin diyor işte.
Bu suç çünkü. Hı.
Hiç yalan söylediniz mi tarot bakarken? Yazık.
Yazıklar olsun.
İşte söylemişsiniz bakalım. Neyse size geçelim.
Ne için? Zarar gelmesin diye mi karşı tarafa?
Ama bravo ya.
Bravo ya. Umarım o yalanı bana söylememişsinizdir zarar
Pembe yalan.
Öyle düşünüyorum ben de.
gelmesini. Bana da baktı çünkü.
Hiç bana bakmadım.
Mesela o anne kız ilişkisinde anneye yalan söylediniz yani.
Ya ben şöyle daha
Söyledin ya.
Buradan
Size geçiyoruz.
gerçekleri tam söyleyemiyorum
anneye selam.
Kime?
bazen.
Buradan anneye selam.
Kıza da selam. Yok.
Öğrendiler onlar artık canım.
<laughs> Kıza belki selam ben anne.
Onlar öğrendi artık.
Öğrendiler mi?
Öğrendiler.
Öğrenmiş şey anlattık ya oğlum.
Aynen.
Babaya selam.
Hepsini bir sürü şey anlattım unuttum ya.
Baba yok. Baba olmadığı için bu durum oldu.
Baba firar.
Aynen. Kızın sevgilisiyle annesi de beraberdi.
Meleklere selam.
Hatırlıyor musun o hikayeyi?
Sevgiliye selam.
Hayatındaki en utanç duyduğun anıyı anlatmak zorundasın. Ee, bu üç kişi seni kameraya karşı savunacak. Şimdi arkadaşlar utanç duyduğum anı
Dinliyoruz.
Geliyor.
benim bir işte gece mekanında e, ben lavabodayken gelen dansöze eşim para taktı diye eşimin suratına ısırıp yaralamam.
Orada herkesin içinde.
Gurur verici bir an benim için.
Herkesin içinde.
Gurur verici.
Ne olacak kanka eşi?
Ben Serhat'ı destekliyorum bu
Net bu.
Dan eşinizin mi
arada.
Net bu.
yüzünü?
Bak e, şöyle ama konu şu.
Dansözü para takabilir.
Dansözün yüzünü.
Hayır,
Hayır eşini.
Konu şu.
eşinin.
Ben ki onun bekarlığa veda partisine zaten dansöz getirmiş bir insanım yani işte beraber eğlenelim diye.
Yazıklar olsun.
Ama e, o zaman hormonal bir durumum vardı. Zaten ertesi gün hamile olduğumu öğrendik.
Hmm.
Hmm.
E, ve bu hormonal durumda aşırı kıskançlığa yol açtı. Belki buradan yürüyebilirsiniz ama dansöz değil eşimin böyle kocaman bir beni savun.
Dansözün yüzünü ısırdınız. Biz kimi savunuyoruz şu an? Kime kimi savunacağız?
Isırdı ya.
Beni savun eşime karşı.
Eşinize mi?
Çünkü bana bana o gün dedi ki boşanacağız dedi.
O sizin eşiniz.
Şu an bitti dedi.
Doğmamış kızınızın
Çocuklarınızın annesi.
Batu abi.
annesi.
Gerekirse yüzünüzü bin kez de ısırır.
Evet.
Acıkmış.
Yapar.
Aşermiş.
Anladınız mı? Olur.
Yemiş.
Olur öyle şeyler abi.
Hamile değil mi zaten? Acıkmış işte. <laughs> Aşermiş.
Ne olacak?
Canı
Aşermiş.
Seni sevdiğinden
çekmiş.
Canı tatlı çekmiş Batu abi.
acıkmış sana aşermiş.
Anladın mı?
Canı çekmiş.
Ya böyle şeyler.
Abi hepsi çok iyiydi bu arada.
Canı tatlı çekmiş abi bitti.
Hepsi çok iyiydi ya.
Kazandık.
Evet gerçekten kazandık.
Kazandık.
Batu abiye selam.
Bravo.
Bu arada ben de acıktım.
Batu abiye selam. Dansöze selam.
Çok acıktık değil mi?
şaka şaka.
Çok acıktık.
Hemen araya bir
Çok acıktık.
Acıktık acıktık.
reklam.
Yüzümüzü ısırmayın ha 5-10 dakika acıktık dedik ama saldırmayın şimdi.
Yam yam.
Hadi ben kapat yemek yiyelim.
Ben açtım ben mi kapatacağım?
Evet.
Tamam. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye.